Önünde Tanrı'nın lütfuyla himaye etmesi için toplanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, hayalim gerçekleşti.
Bugün Tanrı sizi kutsal bir yeminle
Hayalimin telefonunu Vural amcam aldı.
böylece karşılıklı sadakati sürdürmeniz için.
Samsung Galaxy A24. Abi bu nasıl? <laughs> Vallahi ben de şaşırmıştım ne çıkacak diye. Pat telefon. Al bak, daha yeni açtım. Şaka şaka, az önce açtım.
Buranın manzarası harikaymış.
Ne yapayım? Heyecandan duramadım. Bu siyahı vardı, ben beyazıyla değiştirmek istedim.
Dur dur, deli misin sen, ne yapıyorsun?
Niye bu kadar korkaksın?
Lan dur kim? Ding dong. Va.
Görüntülü arama. Vay canına.
Kim arıyor?
Bunlar kimin biliyor musun?
Herhalde ölmüşlerdir.
Kim arıyor?
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Emin değilim.
Kim arıyor anne?
Tahmin ediyorum.
Babam aramış.
Ya Allah.
Tanıdığın birileri mi?
Anne.
Arkadaşlar, özel kılıfı da birlikte arkadaşlar soktum.
Neydi? Ciddi misin?
İçine Brawl Stars falan indirdim.
Herkes
Neyi?
Yani tabletteki gibi.
birbirlerine aşıklar.
Bakın. Özgürcan, beni izliyorsan sana 10.000 tane like göndereceğim kanalına. Daha iyi dün söyledi arkadaşlar.
Ya senin adını şerefe?
Hani ben
Ben yazdım.
Yazsana hadi.
demiştim ya. Adamın zaten varmış. Ben de diyorum ne diyor.
Tamam, ben yazarım.
Bakın. Göster. Bir dakika.
Hayır.
Hadi. Bakın.
Hayır hayır. Hayır sakın.
Böyle videolar vesaire.
Ay yapma yapma. Yavaş, ne yapıyorsun?
Abo. Ece Nuray falan abo. Abi bir de yani çok iyi oldu.
Hadi yazsana.
Bundan nasıl çıkıyorduk ya? Şuna.
Hadi.
Yine gideceksin.
Abi bak. Bak.
Sen de benimle gel.
Bak. Dur.
Arjantin'e?
Evet.
Olmaz.
Biraz.
Annem izin vermez.
Annen mi? Sen de gizlice eşyanı toplayıp kaçarsın. Hadi.
Bak. Gördünüz mü? Galeri falan. Netflix ben bilmiyordum. Birazını ben indirdim. Buna Özgürcan çok sevineceğini biliyorum. Talihsiz olay üzerine geçmiş olsuna bunu aldılar bana. Bu nasıl bir şey?
Hey! Yavaş olsana, aklını mı kaçırdın sen?
Az kala ev yanıyordu. Özür
Evet.
geçmiş olsuna bunu aldılar <laughs> yani.
Kilisenin saati ve çan kulesi giderek harap oluyor sevgili dostlarım.
Ama çok güzel oldu.
Onarımın masrafını karşılamak için yardımınıza ihtiyacımız var.
Babaanneme başka almışlardı. Şimdi bana başka aldılar. En iyisi.
Ne yazık ki Lora'nın kocası onunla birlikte gelemedi.
Bunu tabii ki de simi yok. Simi geldiğinde saatimin simini takacağım. Geldiğinde video paylaşacağım.
Ön cephenin onarımında yaptığı yardım için kendisine minnettarız.
Çalışmazsam harbiden ben o simi kıracağım. Söyleyeyim.
Çan kulesini görseydi eminim yardım ederdi.
Çalışmazsa. Daha arama yapamıyorum çünkü sim kart yok.
Kilise cemaatine gelince...
Hadi görüşürüz.